Abla? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Annemin yüzüğünü görünce çok kötü oldum da. Hiç çıkarmayacağım. Anneciğim hep yanımda gibi olacak.
Amcam ne güzel düşünmüş ya. Bundan daha güzel bir hediye alamazdın herhalde, değil mi abla?
Evet. Dedemle yengemin tavırlarını fark ettin mi?
Evet.
Annemi hiç sevmiyorlar.
Evet, ben de çok şaşırdım. Hadi yengem neyse de... Dedem niye böyle bir tavır sergiledi? Anlayamadım abla.
Ben de. Zaten bu gece dedem beni çok şaşırttı.
İki ay dediğin nedir ki göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Bir an önce nasıl bir düğün istediğine karar ver. E daha gelinlik de dikilecek.
Ben annemin gelinliğini giyeceğim.
Ne güzel düşünmüşsün. Annen yaşasaydı çok gururlanırdı rahmetli. E, o zaman bir an önce gelinliği temizlet. Bir üstüne göre yaptıralım. Belki bir değişiklik falan istersin ha?
Doğru söylüyorsun yenge. Bak ben bunu hiç düşünmemiştim. İyi hatırlattın. Tamam, ben bugün bu işi halledeceğim. Hadi size afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Günaydın. Günaydın. Merhabalar, Bahar Şadoğlu, bir gelinlik bırakmıştım.
Merhaba. Şey hanımefendi, biz de sizi bekliyorduk.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Kusura bakmayın, makinelerde bir sorun olmuş.
Nasıl olur böyle bir şey? Sizi dava edeceğim, kapattıracağım burayı, görürsünüz.
Üzüntünüzü anlıyorum ama teknoloji işte, ne yapalım? Ama hiç kuşkunuz olmasın, zararınız neyse karşılayacağız.
Hiçbir şey karşılayamazsınız siz, gerizekalı herifler.
Rahatsız ettim babacığım. Gelinlik meselesini hallettim, ona haber vereyim demiştim. Söylediğiniz gibi artık Bahar o gelinliği giyemeyecek.
Teşekkür ederim Şeref. Ama dikkatli ol. Kimsenin haberi olmasın bundan.
Hı hı.
Nasılsınız sevgili nişanlım?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu yine?
Bak,
İnanmıyorum ya. Bahar.
Ya güya şehrin en iyi kuru temizlemecisi. Şu yaptıklarına bak. Öldürmek istiyorum o adamları ya.
Tamam Bahar.
Ya bütün aksilikler benim başıma mı gelmek zorunda?
Tamam Bahar'cığım tamam, ağlama, buluruz bir çaresini.
Ya bunun nasıl çaresini bulacağız Gökhan, görmüyor musun? Kör müsün?
Hayatım, bir arkadaşımın annesi yılların gelinlikçisidir. Gider ona danışırız. Bize bir yol gösterir. Ha?
Nasıl?
Hadi ama ağlama lütfen, bak halan seni böyle görmemeli, tamam mı? Çok üzülür. Tamam tamam tamam.